Nvidia, teknoloji dünyasının Electronic Arts'ı. Nvidia teknolojisini daha çok ulaşılabilir kılmak yerine her zaman çıkara oynamayı tercih etmiştir. Eğer bir kere bile popülist olsaydı oyuncu toplumuna çok yardımcı olurdu. Nvidia PhysX'ten başlayalım. Nvidia'nın bu teknolojisi aslında Ageia adlı bir şirketin bulduğu bir teknolojiydi. Eğer eskiden PhysX teknolojisine sahip olmak istemiş olsaydınız, Ageia'nın ekstra PhysX kartını da satın almanız gerekirdi. İlk duyduğunuzda kulağa normal gelebilir. Kim oyunlarında gerçekçi fizikler olmasını istemez ki? Tabi ayrı bir kart alacak kadar değildir umarım. Her grafiksel özelliğin ayrı bir kartı olduğunu düşünün. Şimdi saçma gelmeye başladı, değil mi? Ve bunu da eskiden bilgisayarlar için sadece işlemci kullanıyorduk. Ta ki ekran kartları çıkana kadar diye pazarladılar. Sonrasında Nvidia Ageia şirketini satın aldı ve sihirli bir şekilde PhysX teknolojisinden önce çıkmış olan Nvidia kartları bile bu teknolojiye sahip oldular. Nvidia bu teknolojiyi AMD ile paylaşmayıp kendilerine sakladı ve PhysX teknolojisi oyuncuların yarısının kullanamayacağı için oyunlarda neredeyse hiç kullanılmadı. AMD alan da bu teknolojiyi göremedi, Nvidia alan da. Ve PhysX sadece pazarlama hilesi olarak kaldı. Unutmayın, AMD kartları PhysX teknolojisini çalıştırabiliyor, sadece izni yok. RTX'li bir kart aldığınızı düşünün ve hiçbir oyunun RTX'de olmadığını. İyi ki Ray Tracing teknolojisinin hakları herkese açık. Teselasyon teknolojisi. Teselasyon teknolojisi oyundaki objelerdeki köşeleri yumuşatmaya yarayan, onlara derinlik katan bir teknolojiydi. AMD bu teknolojiyi 2001'de ilk deneyen isimdi ve buna TrueForm dendi. Sadece Deus Ex ve Counter Strike gibi birkaç oyunda tanıtıldı ve gereken ilgiyi DirectX 11'a kadar alamadı. Ve Nvidia geliştirilmesine kendi yardım ettiği oyunlarda bilerek AMD kartlarını kötü gösterecek şeyler yapmasından şüpheleniliyordu. Hatta Crysis 2'de beton barikata bile tesselasyon uygulanmıştı. Bu olay iki taraf için de kötüydü ama AMD kartları ekstradan zorlanıyordu. Crysis 2 Nvidia oyunuydu. Fakat sadece bundan şüphelenmek mantıksız olur. Başka bir Nvidia ile anlaşmalı oyun olan Fallout 4'te de buna benzer bir şey yaşandı. Bu da şüpheleri arttırıyor doğrusu. Nvidia Witcher 3 ile Nvidia Hairworks teknolojisini çıkardı ve yine AMD kartları yok oluyordu. Fakat AMD kendi saç teknolojisi yani TressFX'i çıkardığında Nvidia kartlarında hiç zorlanma yaşanmadı. Ve AMD'nin oyun geliştirme motoru herkese açık olduğundan Nvidia bunu istediği zaman çözebilirdi. Yani şöyle düşünün. Siz Android bir telefon alıyorsunuz ve Apple sizin telefonunuzu yavaşlatıyor. FreeSync.
FreeSync, AMD'nin bulduğu ekrandaki görüntünün yırtılmasını önleyen bir teknolojidir ve tamamen bedavadır. Bu yüzden monitörün fiyatını arttıramaz. Bu teknoloji çıktığında Nvidia bundan kar etmek için bu teknolojinin neredeyse aynısını G-Sync adıyla piyasaya sürdü. G-Sync monitörün fiyatını arttırıyordu ve AMD karta sahipseniz G-Sync'li monitörün desteğini alamıyordunuz. Nvidia kartla da FreeSync'in. Yani Nvidia kendi ürününden ekstra para kazanıp üstüne yeni bir şey katmaksızın oyuncuları bütçe anlamında kısıtlıyordu. Nvidia eğer onun kartına sahipseniz bedava bir özelliği kullanmanıza izin vermiyordu. Gelen tepkiler üzerine 2019'da FreeSync'e destek vermeye başladı. Bunlardan şunu çıkarabiliriz. Eğer sadece AMD olsaydı teknolojilerini olabildiğince bedava yapıp teknolojinin gelişmesini sağlardı. Ama sadece Nvidia olsaydı en küçük teknolojide bile tüketiciden değerinden çok daha fazla para almış olurdu. Yani Nvidia sadece para kazanmak için bu teknoloji yolunu tercih etmiş bir şirketken AMD yeni şeyler üretirken kazandığı parayla dahasını yapmak isteyen idealist bir amaca sahip şirket olduğunu görüyoruz. Ve günümüzde de yeni çıkardığı işlemcileriyle Intel'i yok eden AMD, 2021'de de Big Navi ile Nvidia'yı da yok edecek gibi görünüyor. Görünüşe göre tüketicinin yanındaki taraf kazanıyor.
Drop the drums!
It's okay, nigga. I got the card.
Navi graphics
Shit!